Ademul vurudi leyse delilen. Bir konuda bir hadisin varid olmaması, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o işi yapmamış olması ya da o konuda bir şey söylememiş olması, o konuda sahabeden bir şey nakledilmemiş olması leyse delilen, delil değildir. Peygamber Efendimiz bunu yapmadı, o zaman bu yapılamaz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir şey söylemedi, o halde bunu söylemek ve yapmak bidattir şeklinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmamasını, sahabenin söylememesini söylenmeyeceğine dair delil getirmek doğru bir usul değildir, kaideye terstir. Açalım bu kaideyi biraz. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat eden bir kimsenin kabrinin başına gelip de Yasin-i Şerif'i okumamıştır. Aleyhisselatü Vesselam bir kabrin başına Yasin-i Şerif okumadığına göre Yasin-i Şerif'i bir kabrin başına okumak ya da Fatiha okumak ya da bir Hatmi Şerif okumak bid'attir denilemez. Onun bid'at olması için Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu yasaklamış olması, sahabenin bunu reddetmiş olması gerekir. Çünkü ancak bir şeyin olmayacağına delil böyle bir red delili olabilir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kabir başında Kur'an okuyan birini gördü ve bunu yapma dedi gibi bir delil olması gerekir. Ya da sahabe-i kiramın böyle yapan kimselere biz böyle yapmazdık, nereden çıktı bu şeklinde bir tepki koymaları gerekir. Elimizde Aleyhisselatü Vesselam bunu yasakladığıyla, sahabenin bunu reddediğiyle alakalı bir nakil yoktur. Fakat sallallahu aleyhi ve sellemin bir kabrin başına bir fidan diktiğini Buhari Şerif bize aktarıyor. Ve ondan sonra da bu fidan kuruyuncaya kadar kabirdeki kimselerin azabın hafifleyeceğini ümit ederim. Malem meybesa, bunlar kurumadığı müddetçe bunlar zikre devam edecekleri için bu yaş fidanların zikre devam etmesi kabir sahibinin de azabını def edecektir, hafifletecektir buyurdular. Buradan hareketle ulemamız da bu dediler ki eğer bir yaş fidan dalının kabir başında bulunan bir yaş fidan dalının, bir efendim ağacın, bir çiçeğin zikri kabirdeki kimsenin azabın hafiflemesine sebep olursa eğer, bir müminin, eşref olan mahluk olan insanın en kıymetli zikir olan Kur'an-ı Kerim'i bir kabir başında iradesiyle, bilinçli bir şekilde kıraat etmesiyle hasıl olacak zikir ecri elbette ki kabirdeki kimsenin azabını hafifletmekte bir fidanın zikrinden çok daha müessir olacaktır. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz İkra'u Yasin li mevtakum, ölüleriniz için Yasin okuyunuz buyurdular.
Ya da bir başka rivayette sallallahu aleyhi ve sellem kabre indirdiği bir mevtayı kabre yerleştirdiği zaman başucunda elif lam mim, ayak ucunda da Amener Resulü okuduğuna dair de elimize rivayet var. Yani sallallahu aleyhi ve sellem bir Fatiha okumuşsa, bir elif lam mim okumuşsa, o zaman bir Fatiha okunmasında ya da Kur'an'ın tamamını okunmasında bir abes, bir efendim bid'atlik bir konu yoktur. Aslında bidat derken tehlikesine dikkat çekilen mesele asla böyle bir şey değildir. Sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yapmamış olması ya da sahabenin bir şey yapmamış olmaları o şeyin yapılmayacağına delil teşkil etmez.